Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber doların 7 liraya geçmesiyle beraber yarattığı maliyet enflasyonunu ve de Merkez Bankası'nın eksi rezervlere düştüğünü göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunun için öncelikle Merkez Bankası'nın bilançosunu okuyacağız beraber ve de size aynı zamanda bu anlatırken doları Merkez Bankası'nın bilançosuna nasıl bakacağımızı, bunu nasıl okuyabileceğimizi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdilik ilk önce güzel arkadaşlarım, istatistikler kısmından gireceğimiz parasal ve finansal istatistiklerdir. Buraya girdiğiniz zaman arkadaşlar haftalık ve banka istatistiklerini görebilirsiniz PDF bağlantısından. Şöyle baktığımız zaman bir numaralı kaleme arkadaşlar hemen açıyorum burayı. Rezervlerimiz yıl başından beri 106 milyar dolardan 89 ve bunlar brüt rezerv arkadaşlar. Net rezervler değil. Bunun net rezervlerine de bakacağız. 106 milyar dolardan 89 milyar dolar kadar geriledik ve yurt içi yerleşiklerimiz sürekli devamlı dolar alımını ve yabancı para alımını arttırıyor. Çünkü ülkede artık enflasyon ve dolarizasyon paranın satın alma gücünü düşürerek insanların daha fakirleşmesini hissederek güzel kardeşlerim paranın değerini korumaya çalışma çabaları bunlar. Altın da keza aynı şekilde. Şimdi baktığımız zaman buradaki 89 milyar arkadaşlar buraya bir kalsın burada. İkinci yapacağımız arkadaşlar istatistiklerden analitik bilançoya geleceğiz. Buradan verileri açalım. Burada güzel kardeşim öncelikle ilk bakacağımız yer dış varlıklarımız. Şurada gördüğünüz. Hemen hesap makinemizi açalım. Dış varlıklar arkadaşlar 645 ama buradaki size göstermek istediğim en önemli şey sunum 1000 TL üzerinde arkadaşlar. Buradaki para birimi TL para birimi olarak. Öncelikle bunu sonra kura böleceğiz. 645 500 157 0 0 0. Eksi arkadaşlar. Buradaki bizim varlıklarımız. Bir de bizim yükümlülüklerimiz var bilançoda. Ona bakalım. Döviz yükümlülüklerimiz arkadaşlar 515 milyar TL'ye kadar ilerlemiş. Baktığınız zaman 469'lardan 507, 510, 515 milyar TL'lere kadar ilerlemiş. 0.96 569 0 0 0 arkadaşlar. Baktığınız zaman 130 milyar TL gibi bir net rezervlerimiz kalmış arkadaşlar. Bu net rezervlerinde ne kadar olduğunu hemen tekrardan Merkez Bankası istatistikler kısmından döviz kurlarına geleceğiz güzel arkadaşlar. Burada da gösterge niteliğindeki Merkez Bankası kurlarından ayın 29'undaki döviz satışa bakalım. 6.94. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar rakamı? 6.94'ten hemen böleceğiz bu rakamı. Bölü 6.94. Baktığınız zaman arkadaşlar 18 milyar dolarlık bizim bir net rezervimiz var arkadaşlar. Brüt değil. Bu elimizde olan net rezerv. Şimdi en son yapmamız gereken de buradan Şeyi çıkaracağız güzel kardeşlerim. Neredeydi? Bir saniye. Ödeme dengesi ve ilgili istatistiklerden uluslararası rezerv ve döviz ilgisinden swapları çıkaracağız arkadaşlar. Swapları da buradan çıkarırsak bakın hemen şuraya ben size göstereyim swapları. 13.000 ve 18.000 olan. Biz 23.000 almayacağız. Çünkü arkadaşlar bilançolarda da bildiğiniz gibi şeydir. Bu sürekli sermayeye girer arkadaşlar. Bir yıllık paramız sanki bizim öz kaynağımız gibi düşünülür. Çünkü daha onun ödemesinin daha çok süre vardır. Önemli olan bizim ilk 3 ay içinde elimize çıkan parayı kontrol etmemiz gerekiyor. Bakmamız gerekiyor. Bizim 18 milyar dolar elimizde para vardı. Eksi. Şu an 18 şöyle hesaplayalım direkt. 18 milyar dolar bir kalsın elimizde. Öküş saatleri kapatalım artık. 18 artı 13.323. Elimizde güzel kardeşlerim net borcumuz 3 ay içinde elimizden çıkacak 31 milyar dolar para var arkadaşlar. Şimdi bu 31 milyar doları da eksi, daha doğrusu 18 diyeceğiz. 18 eksi 31. Çünkü 18 milyar dolar net rezervimiz vardı. 31 milyar da bizim ödememiz var güzel kardeşim. Ve bizim rezervlerimiz eksi 13 milyar dolar arkadaşlar. Yani bizim şu an ülkemize 13 milyar dolar para girse bizim paramız yok demek bu rakam. Ve de bu rakama giderken biz nasıl sonuçlara katlandık, biz neler yaptık ve yabancı sermaye neden bizim ülkemizden gitti? Hane halkları, yerleşikler neden döviz talebi yapıyor? Bunlarla ilgili sizlere bir sunum yapmak istiyorum güzel kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar Berat Albayrak burada bir haber yayınlamış. Demiş ki Türkiye yatırımcılar için cazibe merkezi olmaya devam ediyor. Ve de diyor ki Türkiye'nin iş yapma kolaylığı endeksinde 30. sıraya yükseldiğini duyurmuş. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle bir söyleyeyim. Sizin iflas etmişsiniz. Yani siz batık ülkesiniz artık. 13 milyar dolar paranız yok yani. Eksi rezervler eksiye inmiş yani. Peki siz böyle bir ülke olur da nasıl olur ki hala 30. sırada? Sizin yırtınmanız lazım ki ilk 10'da olmanız lazım. Yabancı sermaye çekebilmeniz için ilk 10'lara çıkmanız lazım. Ama siz bunu sanki 30. sırayı başarıymış gibi söylüyorsunuz ve hiçbir şekilde arkadaşlar yatırımcı gelmez. Çünkü gelmesinin sebeplerinden sunumda devam edeceğim gelmemesi sebeplerini. İkinci olarak bakıyoruz arkadaşlar. Türkiye 2010 yılında güzel kardeşim 771 milyar dolar bir gayri safi yurt içi hasıla büyüklüğü varken bu 2019 yılında arkadaşlar 754 milyar doları. Yani şurada baktığınız zaman 9 yıl içinde arkadaşlar ve de 2020 bu 2019'dan daha kötü olduğu için pandemiden dolayı baktığınız zaman bırakın siz yol kat etmeyi aynı seviyede bile kalamamışız. Peki burada ama değişenler ne oldu? 10 sene önceki fiyatlar var mı aynı şekilde? Yok. 10 sene önceki nüfus var mı arkadaşlar? Yani kişi başı düşen milli gelir var mı? O da yok. Mesela 2010'daki nüfus ortalama 70 milyonken şu an arkadaşlar 85 milyon dayandı. Yani bizim gelirimiz azalırken giderimiz çoğaldı. Yani kişi başı milli gelir nasıl hesaplanıyor güzel kardeşim? Öncelikle gayri safi yurt içi hasılayı nüfusa bölerseniz güzel kardeşim ve de bir kişi başına düşen milli gelir bulursunuz. Peki bizim 2010 yılında arkadaşlar 771 milyar doları 70 milyona bölüyorken şimdi daha az bir rakamını yani 754, hadi 2020 şu an yok elimde.
Çünkü daha ilk çeyrek rakamları bir yıl tamamlanmadı. 754 milyar doları 83 milyona biliyorsunuz. Hem pay küçüldü hem payda büyüdü arkadaşlar. Bir de ne oldu? Kişi başı milli gelir düştü. Bu da refah kaybına neden oluyor ister istemez. Ve de dolardaki artış bu refah kaybını hane halkları önlemek için elindeki varlıkları, TL varlıkları dövize çeviriyorlar. Bu da hane halklarının döviz talebini arttırarak arkadaşlar rezervleri eksi negatif duruma düşürüyor ve her artık bir birim doların maliyeti katlanarak artmaya başlıyor. Baktığım zaman buna sebep olan şeylere bakalım 2018'den beri. Biliyorsunuz arkadaşlar 2018'de seçimlere gitmiştik ve orada artık tek adamlık rejimine bürünmüştük. Başkanlık sistemine. Artık başbakanlık kurumu kalkmıştı. Bu da ne olmuş oluyordu? Güçler ayrılığı yerine güçler birliği oluyordu. Yani eğer bir yabancı yatırımcı bir hukuksal mücadelesini başlattığı zaman, kendisine haksızlık olduğunu düşündüğü zaman hiçbir şekilde hukuka güveni kalmamış demektir arkadaşlar. Çünkü bu sistemde gördüğünüz gibi 4000 tane milyoner arkadaşlar ülkemizi terk etmiş. Yani sermaye kaçışları var. Sermaye çıkışları çok hızlanmış. Ruslarda evet, Çinlerde de var ama Rusların savaş teknolojisi ve arkadaşlar yeraltı zenginlikleri onlardaki krizi bizim kadar derinleştirmiyor. Çin'deki aynı keza evet onların da milyoner çıkmış ama aynı şekilde bu tamamıyla Amerikalı ben sermayelerin çıktığını düşünüyorum. Çünkü onların biliyorsunuz ki bir güç mücadelesi var ama Çin hiçbir şekilde üretim olarak kapasitesi güçlü olduğu ülke olduğu için bizim kadar yaralanmazlar. Evet, bizden çok daha fazla milyoner çıkmış ama bizim olacak zarar onlara göre çok çok daha fazla katlanıyor. Baktığın zaman arkadaşlar peki yabancı sermaye nereye gitmiş? Amerika'ya gitmiş 10 bin tane milyoner. Avustralya 12 bin tane milyoner gitmiş arkadaşlar. 4 bin tane. Peki bu sermaye çıkışları olduğu zaman ne oluyor arkadaşlar? Bizim döviz dediğimiz, yabancı para dediğimiz bildiğiniz gibi basamadığımız paralar güzel arkadaşlar. Biz basamadığımız parayı da eğer elimizde tutamıyorsak bu sefer ne oluyor? Kıt kaynak oluyor. İyice azalıyor. Azaldığı zaman TL ise bildiğiniz gibi bütçe açıkları pandemiden dolayı arkadaşlar hazinemizin iç borçlanması netliğe çıkarak arkadaşlar tahvil, repo, bono bunları Merkez Bankası satarak da Merkez Bankası'na kısa vadeli borçlanıyor. Merkez Bankası bunun karşılığında para vererek arkadaşlar enflasyonu körüklemiş oldular. İyice para tabanını genişlettiler. Yani biz elimizdeki yabancı paralar, döviz çıktığı zaman hala TL'ye basıyorsak arkadaşlar bu da ne olacak? Dövizin yükselmesine iyice ön ayak olacak. Bu da maliyet enflasyonu şeklinde bize geri dönecektir. Baktığımız zaman arkadaşlar aynı şekilde sadece bu işin makroekonomik politikalarla alakası yok. Aynı zamanda ülkeye olan güven arkadaşlar. Bir tane yabancı ünlü bir isim Amerikalı. What's happening to women in Turkey? Türkiye'deki kadınlara ne oluyor diyor. Bakın arkadaşlar, Türkiye'deki kadınlara ne oluyor demek ne demek? Bu kadına olan şiddet, kadının koruyamaması, hukuksal anlamda hukuk tabanında arkadaşlar bir yerini bulamaması ve yurt dışındaki insanların da illaki gözüne çarpıyor. Bu da sizin yabancı sermayenin gelmemesine neden oluyor. Çünkü son zamanlarda bildiğiniz gibi Volkswagen Türkiye olan üretimini geri çekme kararı aldı arkadaşlar. Yani yabancı sermaye gelmedi. Aynı zamanda hem gelmediği gibi Honda da ülkemizden gitti. Toyota'nın da öyle bir söylentileri var. Şu an tam Toyota net değil ama Volkswagen ve Honda ülkeden, Volkswagen ülkeye gelmekten vazgeçti. Honda ise olan sermayeyi götürdü zaten.
Baktığınızda çok hani şey olarak iyi şeyler konuşamıyorum. Evet, ben de çok isterdim daha güzel şeyler konuşmayı. TL'nin güçlenmesini, bizim refahımızın artmasını ama hiç öyle bir durumlarla karşı karşıya değiliz arkadaşlar. Dış ticaret dengesi açıklandı bugün itibariyle. Baktığınız zaman arkadaşlar 13.46 milyar dolar ihracat olurken ithalatımız ise 16.31 milyar. Yani orada nereden baksanız 2.87 milyar, yani kabaca 3 milyar dolar daha açık verdik arkadaşlar. Bir açık daha 3 milyar dolar ve bizim yükümlülüklerimizi katlanarak arttırmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu da ne oluyor? Siz borçlanma kim? Bizim kamu olarak çok büyük borcumuz yok. Daha çok arkadaşlar bankalar ve özel sektör bileşeninde. Ama bu insanlar da borcunu ödemek için tabii ki de elindeki TL varlıkları döviz çevirecek. Dövizi çevirdiği zaman Merkez Bankası'na geçecekler. Merkez Bankası'na rezerv olmadığı zaman fiyatlar, döviz fiyatları katlanmaya başlayacak ister istemez. Aynı şekilde güzel kardeşlerim, çoklu baro tartışmaları vardı ülkede. Hukuksal anlamda sağlam değilseniz, hukuki bir dayanağınız yoksa, güvenceniz yoksa yabancı yatırımcı hiçbir şekilde gelmez. Bunun en büyük örneği de Steve Jobs'tur. Steve Jobs Suriye kökenli bir Amerikalıdır arkadaşlar. Türkiye'de de bir 10-15 sene kadar İstanbul'da yaşamıştır ama hiçbir şekilde Apple'ı burada şey yapmamıştır, kurmamıştır. Bunun sebepleri de fikri mülki haklarının çalındıktan sonra hiçbir şekilde ona iade edilemeyeceğidir. Yani bütün emeklerinin boşa gitme çabasıdır. Ama bunu FBI, CIA daha iyi koruyacağını düşündüğü için Amerika'da yatırım yapmıştır ve Amerika'nın gayri safi yurt içi hasılasını genişletmiştir arkadaşlar. Biz ise kişi başı milli gelir ve gayri safi yurt içi hasılamızı büyütememişizdir bu kıstasta baktığınız zaman. Ve de güzel kardeşim Türkiye'nin CDS primi 492. Peki bu ne anlama geliyor 492? 500 demek, size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ülke batık demek. 300 ve yukarısı çok riskli demek. 500 demek batış demek arkadaşlar. 500'e ramak kalmış. Bugün baktığınız zaman bu ayın bugünkü tarihi 29 Temmuz 2020 tarihi güzel kardeşlerim. Bunun grafiği şu. Her ülke 10 milyon dolar size borç verdiği zaman 492 bin dolar parasını sigortalatıyor arkadaşlar. Bu sigortalama maliyeti, yani sigortalama bedeli. Sigortalama bedeli ne kadar yükselirse o kadar çok riskler artıyor demektir. Bu yurt dışındaki ülkelerde çoğunlukla bizim gibi bizden daha beter ülkeler de var. Bir şey demiyorum ona ama biz yakışmıyor bize. Yani bir Pakistan'da, Hindistan'da aynı kategoride olmamız yakışmıyor arkadaşlar. Ama Amerika olsun, Kanada olsun, Avrupa olsun onların risk primleri 100 ve altında. En kötüsü 200 arkadaşlar. Yunanistan bile 170 civarlarında. Siz hani gerisini siz düşünün. Ve de swapların toplam rezervdeki payı arkadaşlar. Swap dediğimiz neydi? Karşılıklı ulusal paraların değiş tokuşuydu arkadaşlar. Belli bir vadesi geldikten sonra ona işlenen, isabet eden faizle birlikte geri ödemekte. Baktığımız zaman bizim rezervlerimizin içindeki toplam rezervlerdeki 86 milyar dolarlık rezerv, brüt rezervlerde 60 milyar doları zaten swap. Yani bizim olmayan bir para. Ve bunun üzerine sadece bizim borçlarımız bu değil. Yani buradan şey rakamı çıkmasın. 26 milyar dolar net para yok. Biz zaten videonun başında gösterdiğim gibi eksi 13 milyar dolarlık bir rezervimiz var arkadaşlar. Bunun sadece bizim borçlarımız swaplarla kaynaklanmaz. Aynı şekilde ithal ettiğimiz mallar, Faiz ödemelerimiz, devletimizin çıkardığı tahviller, uzun vadeli 5 yıllık 10 yıllık tahviller, 6 ayda bir kupon ödemeli garanti ödeyeceğimiz paralar hepsi bizim bütçe açıklarımızı ve cari açığımızı şişiren nedenler arkadaşlar. Bunlar da ister istemez kıt olan paranın değerinin iyice yükselmesine neden oluyor. Bunu bir güne çekelim. Şurada gördüğünüz üzere bir çanak formasyonu oluşmuştu güzel kardeşlerim. Bu çanak formasyonları trendin tersine döneceğini gösteren bir formasyondur arkadaşlar. Şurada gördü, pardon bir şeyi çizemedim. Biraz fazla uzun çizdim ben burayı. Şöyle. Şurası. Tam o kesişmeden önceki arkadaşlar. Şurayı göstermek istiyorum ben size. Şuradaki yatay seyir. Bu şuradaki düşen trende bakarsanız güzel kardeşim. Şuradaki düşen trende bir yatay seyir izlerse, bir çanak formasyonu oluşursa bu çanak formasyonu daha sonra trendin kırılacağı, trendin tersine döneceği, yani aşağı giden trendin tersine gideceği demek arkadaşlar. Yukarı çıkacağı göstergesini zaten burada vermiş. Aynı zamanda da baktığımız zaman diğer indikatörlerimize de bakarsak MACD'ye, RSI'ye ve de hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalama MACD ve RSI'ye de bakarsak güzel kardeşlerim. Şöyle baktığımız zaman 5 günlük hareketli ortalamayı, 20 günlük hareketli ortalamayı şuradan kesmiş ve o gün zaten boğalar 6.96'ya kadar taşımış ama 6.84'ten açılan dolar 6.86'dan kapatmış ama çok büyük alıcıyla karşılaşmış burada güzel kardeşlerim. Ve de hareket ortamını kesmiş veya yükselme devam etmiş. MACD'da da aynı şekilde arkadaşlar. Hacim de giderek artmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. MACD'da aşağıdan yukarıdan aşağı kestiği için güzel arkadaşlar burada bir alım fırsatı vermiş. RSI'da evet yüksek alım bölgelerinde alımların daha çok arttığının işareti. RSI çoğunlukla buradan düşer ama güzel arkadaşlarım RSI burada çok uzun bir şekilde de ilerleyebilir. Daha sonra böyle bir yatay de durabilir. Hani bunun hemen RSI 70'e çıktı diye aşağı inecek diye bir kaydı yok. Çünkü diğer formasyonlar da destekliyor baktığın zaman. Çünkü çanak formasyonu arkadaşlar düşen trendtir ve peki ne kadar artmasını beklersiniz derken çanak formasyonu şöyle giden bir trendin daha sonra yukarı doğru çıkacağını, çünkü terse giden trendin bozulacağı, trendin tersine döneceğini gösteren bir formasyondur. Biz ise bunun şu kadar gideceğini bekleriz arkadaşlar. Şu kadarlık bir yükseklik hemen şuraya gelen düştüğü kadar bakarsanız şöyle şu seviyeler ortalama alırsınız bunu güzel kardeşlerim. Şöyle koyarsınız buraya. İlk etapta 7.26'lara doğru gideceğini görürsünüz. Düştüğü kadar çıktığı için. Tabii ki oradan eğer makro anlamda daha iyi haberler gelmezse daha fazla bu yükselebilir. Herhangi bir formasyonlarda da bir yukarıdan aşağı bir kırım olmazsa. Peki bizim için arkadaşlar enflasyonist görünümü nasıl kırabiliriz, değiştirebiliriz derseniz bu Neyse, burada keseceğiz. Peki arkadaşlar, bu enflasyonist görünümü nasıl değiştirebiliriz? Öncelikle şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Enflasyon ne olduğunu söylememiz gerekiyor. Öncelikle enflasyon 3 şekilde olur. Talep enflasyonu, maliyet enflasyonu ve enflasyonist beklentiler artarsa arkadaşlar enflasyon yükselir. Bizim ülkemizde ben talep enflasyonu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü daha çok girdi maliyetlerimizin artmasıyla beraber fiyatlara yansımasıdır. Maliyet enflasyonu da kur baskısından dolayı geliyor arkadaşlar. Öncelikle bizim bu kuru kırmamız gerekiyor. Bu kurun da kırılması için en önemli şey kısa vadedeki politikalar. Ya aşırı bir şok politikası uygulayacaksınız ya da bu şok politikası artık uygulamıyorsa arkadaşlar sıkı para ve maliye politikası uygulayacaksınız. Sıkı para politikasından kastımız arkadaşlar pozitif bir reel faiz vermek. Yani enflasyon üzerinde bir reel faiz verirseniz belki yatırımları bir nebze TL mevduatlara kaydırabilirsiniz. Maliye politikasında arkadaşlar sıkı maliye politikası da verginin arttırılması kamu harcamanın düşmesidir. Çünkü vergiyi arttırırsanız talep edilebilir bir fon para bırakmazsınız insanların elinde. Kamu harcamını düşünürseniz arkadaşlar talep enflasyonunu baskılamış olursunuz. Ama uzun dönemdeki en önemli araç arkadaşlar üretmektir. Katma değeri yüksek ürün ama her şey üretmek değildir yani. Tarım ürünü üretmek ya da demir çelik üretmek, tekstil üretmek değil. Katma değeri yüksek ürünü üretmektir. Mesela Amerika'dan görebiliyoruz. Çin'den, Japonya'dan ürettiği ürünleri, Almanların ürettiği ürünleri görebiliyoruz. Yani bizim de o standartlara erişmemiz lazım. Yoksa bu kur şokları, TL'deki değer kaybı, insanların satın alımı ve refahlarının düşmesi ve daha çok dolarize olmamız beklentilerle aynı şekilde pozitif uyumludur. Çünkü makro göstergeler de bunları destekliyor arkadaşlar. Eğer arkadaşlar kanalıma abone olmak isterseniz ve beni desteklemek isterseniz abone olup zil butonuna basabilirsiniz bir sonraki videoda haberdar olmak için. Şimdilik beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik